Uğur.
Görünüyor kanka.
Elini niye tutuyorsun? Düşmesin diye. <laughs> Fıstık.
Göstermiyor bize.
Hayır, oradayken de görünüyordu zaten.
Oğlum bu benim tıraş olmadığımdaki saç stilime benzemiş.
Çok benziyor.
Şef, şu rengi tutturabilmek için 3 kere yaptım şunu ya. Vallahi. Yani.
Ciddi bir kellik sorunu yaşıyor evet arkadaşım. Bir transplantasyona ihtiyacı var.
Şu dağınık kalan saçlar da senin.
O da evet, o hiç bırakmış.
Şef, erken ekledim sütü. İlkinde erken ekledim. İkincisinde yine erken ekledim.
Rengi de çok iyi ya.
Vallahi çok güzel oldu bence de. İçi güzeldi yani ama...
Teşekkürler.
Şunu unutma kanka. Bazen aktörler metni bilmeden oynar.
Evet. Kimseye karşı kötü. Herkes seviyorum.
Yazıp çizmeye gerek yok.
Duyguyu, ayrıca hiç kimseye karşı kırgınlığım yok. Ama sen bana enerji veriyorsun. Celal de öyle aynı şekilde. Bak ben burada çocuğa söylüyorum. Söylemem yani art niyetli bir zaman. Yanlış mıyım Celal?
Adamsın.
Bazen güçlü yarışacaksın. Ben eziyim diye, ben bir hata yaptım diye ya da bir şey oldu diye.
Sen anlıyorum. Senin yapıya biraz da ben sahibim. Anlayabilirim seni. İşte güçlü olmak
bazı şeyleri anlasın insanlar. Arkadan konuşma, yüzüne direkt.
Sen dobra ol kardeşim.
Aynen. Ben zaten ezelden beri bölüm çok kazandım. Şükürler olsun.
Sana bir celse açayım artık. Yeter. Sınıfın şımarık çocuklarına benziyorsun.
Öyle olmak istemiyorum.
Öyle olmak istemiyorsun da geçen gün 2 tane tulumba koydun kızarmamış. Bugün yarın bir helva getiriyorsun. Yani ne zamana kadar? Daha önceki yarışmalarda hep mazeret, mazeret, mazeret. Ne yapacağız burada? Nereye gidiyoruz biz? Lavantalar nerede?
Lavantaları yaptım da koyamadım.
Al abicim, ben böyle ciddiyetsiz ve bizim karşımıza böyle bir tabakla gelme bir kere. Lavanta koymamışsın, çekirdeği koymamışsın, özensiz bir tabakla jürinin önüne yemek getiriyorsun ya. Al tabağını git.
Evet arkadaşlar, biz içinizden buraya gelmeye layık gördüğümüz tabakları aramızda bir konuşacağız. Daha sonra en beğendiğimiz tabakların sahiplerini önümüze çağıracağız. İçinizden de birine dokunulmazlık vereceğiz. O yüzden sizden kısa bir izin istiyoruz.
Bak bu çok güzel.
Abi bu hafta yüzleri kapatalım var ya, şov.
Aynen.
Büyük şov.
Allah'ın izniyle olacak. Ben kesinlikle inanıyorum.
Ben de inanıyorum.
Ben inanırım. Güzel bir ekip. Allah'a şükür aklımı kullanmışım ya. Şükürler olsun vallahi. Doğru seçim yaptığım
Yani
Aklını da kullandın, kalbini de kullandın sen.
için.
Kim alır?
Ha?
Duygu alacak gibi ya.
Kim?
Duygu.
Bir şey söyleyeyim mi? Sadece tada da bakıyorlar biliyor musun? Tada, her şeye.
Tadı güzel abi.
Ondan sonra şeye, şekilleri, onu istediği gibi hepsi.
Tamam, şekil, estetik biraz zayıf benim ama tadım güzel yani. Tadım güzel.
Biz olabildiğince az gülelim ki top bize dönmesin. Dalga geçerik konumuna düşmeyelim.
Ben anında keserim zaten.
İyi bir irmik helvası isteseydik sade irmik helvası yapın gelin. %50'si çekirdek bunun. Evet arkadaşlar. Öncelikle hatalarıyla sevaplarıyla tabaklar var. Ama her zaman söylediğimiz bir şey var. Özensizlik. Özensizliği biz sevmiyoruz. Hakikaten sevmiyoruz ve çok değer verdiğimiz bir şeyler. Ama yarışmacılarımızdan birkaçı dışında herkes bu özeni göstermiş. Jüri kararını aldı. Almış olduğu karar oy birliğiyledir arkadaşlar.
Aranızda 3 kişi çağıracağız. Ve o 3 kişi arasında biz de bugün dokunulmazlık kazanan kişi açıklayacağız. Bizim çağırmak istediği 3 kişi. Birincisi Furkan sensin.
Furkan'dan sonra seçtiğimiz ikinci kişi Duygu sensin. Ve aranızda seçtiğimiz son arkadaşı Ayyüce sensin.
Evet arkadaşlar, jüri bu üç arkadaşımızı uygun gördü. Şimdi üçüncüden başlayarak arkadaşlarımızı yerine göndereceğiz. Kalan arkadaşımız zaten kazanan olacak. Ben de gecenin dokunulmazlık oyununda